Salahı daha büyük.
Fatma bir, iki, üç, dört rakamlarını dört farklı karta yazıp A torbasına, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz rakamlarını yazıp B torbasına atıyor.
Hani nerede aldıklardı? Bu ne almadı?
A ve B torbalarından birer kart çeken Fatma'nın A torbasından üç yazılı kartı çekme, B torbasından ise sekiz yazılı kartı çekme olasılığı kaçtır diye söylemiş.
Hani ya çocuklarını bakmadı? Alacak mı?
Öncelikle A torbası ve B torbası diyelim şu şekilde. A torbasında arkadaşlar bir, iki, üç, dört var. Demek ki bir, iki, üç, dört olmak üzere toplamda A torbasında dört tane ne vardır? Kart vardır. Yine bakalım B torbasına. B torbasında da beş, altı, yedi, sekiz, dokuz olmak üzere toplamda beş tane kart vardır. Yani A torbasında üç tane, B torbasında ise sekiz tane, pardon beş tane olmak üzere toplam kaç tane kart vardır? sekiz tane kart vardır.
Tavrından al.
O halde arkadaşlar diyelim ki e, soruda ne diyor bize? E, A torbasından üç yazılı kartı çekme. Demek ki üçü çekecek. üçü çekecekse nedir yani? Bir tane istenen durum vardır. Dolayısıyla kaç tane kart var burada? dört tane. E, burada istenen durum bir tane. E, toplam durum ise dört tane olacağı için ne olacaktır? E, bir bölü dört olacaktır. Peki B torbası için ne diyor? B torbasında da sekiz yazılı kartı çekme olasılığı. sekizi çekecekse toplamda kaç tane kart var burada? beş tane var. Bu bizim için istenen şey, tüm durum. Bu bizim için istenen durum. sekizi çeksek, çekecekse bir farklı durum vardır. E, toplamda da beş tane vardır. Dolayısıyla B'den sekizi çekme olasılığı ne olacaktır? Buradan bir bölü beş olarak bulunacaktır. E, bunlar birbirinden ayrık olarak, yani bağımsız olarak yapıldığı için, e, ayrı olaylar olduğu için daha doğrusu ne demem lazım? P A çarpı P B, yani bir bölü dört çarpı bir bölü beş, buradan da sonucumuz bir bölü yirmi olarak çıkacaktır. İki tane zar ve bir tane madeni para birlikte havaya atılıyor. Zarların aynı, paranın ise yazı gelme olasılığı kaçtır diye söylemiş. Öncelikle iki tane zar atıldığını dikkat edelim. İki tane zar için ne diyor bize? Aynı diyor. E, aynı gelmesi için bir bir, iki iki, üç üç, ondan sonra dört dört, beş beş ve altı altı olmak üzere kaç farklı durumumuz vardır? altı farklı durumumuz vardır. İki tane zar dediği için tüm durumumuz ne olacaktır? altı çarpı altı olacaktır. O halde bizim için istenen durum altı olacaktır. Tüm durumumuz altı çarpı altı olacaktır. Ee, bu, bu nedir? Zar için, e, zar için e, istenen durumdur. Gelelim diğer duruma. Paraya bakalım. Para için ne diyor ki? Paralar yazı gelecek. Aynı paranın zarlardan e, paranın da yazı gelme olasılığı nedir diye söylüyor bize. Şimdi bir yazı bir para atıyor. Dolayısıyla bir paranın yazı ve tura olmak üzere kaç yüzü vardır? İki tane yüzü vardır. Yazı sorduğu için bize ne demem lazım benim? Buradan bir bölü iki demem gerekecektir. O halde bunlar birbirinden bağımsız olaylar olduğu için e, zarın tura gelmesi, pardon zarın aynı gelme olasılığı altı bölü altı çarpı altı olacaktır.
Ya, şeyin ise paranın ise yazı gelme olasılığı bir bölü iki olacaktır. Buradan da sonucumuz bir bölü on iki olarak bulunacaktır. Atatürk kelimesinin ismindeki harflerin yer değiştirmesiyle oluşturulan yedi harfli tüm sözcükler ayrı ayrı kağıtlara yazılıp bir torbaya atılıyor. Torbadan rastgele çekilen bir kağıtta yazılı olup sözcüğün ata ile başlama olasılığı nedir? Öncelikle Atatürk kelimesindeki harflerin e, şartsız yazılabilecek, yani yedi, yedi zaten diyor ki yedi harfli diyor. yedi harfli hiçbir şekilde şartsız kaç tane kelime yazabilirim buna bakıyorum. Yani tüm durumu buluyorum buradan. Dikkat edersem öncelikle ne demem lazım? yedi tane şöyle çizgi çekmem gerekecektir. Toplam yedi tane olacağı için ne demem lazım? Burada ben yedi tanesini, yedi harften yedi tanesini kullanabilirim. Burada altı tanesini, burada beş tanesini, burada dört tanesini, burada üç tanesini, burada iki tanesini ve burada da bir tanesini. Yani üstüne oluyor aslında yedi faktöriyel oluyor. Böyle diyoruz arkadaşlar. Dikkat edersen burada tekrar edenler var. Neler vardır burada? Görüldüğü üzere iki tane A vardır. Bunun için iki faktöriyel diyeceğim. Çarpı diyeceğiz arkadaşlar. iki tane de ne tekrar ediyor? Burada T tekrar ediyor. Buradan da iki faktöriyel diyoruz. O halde e, şartsız hiçbir koşul olmadan Atatürk kelimesindeki harfler ile yedi faktöriyel bölü iki faktöriyel çarpı iki faktöriyel şeklinde e, ne yazabilirim? Kelime yazabilirim. Bu bizim için nedir? Tüm durumdur. Peki istenen durum nedir? İstenen durumda diyor ki e, ne ile başlayacak e, kelimen? A, T, A ile başlayacak. Yine hemen şöyle toplamda yedi tane ne çiziyoruz? Çizgi çiziyoruz. Kelimemiz ne ile başlayacakmış? A ile başlayacak. O halde ben buraya bir tanesini yazıyorum arkadaşlar. Daha sonra ikincisinde ne olacakmış? T olacakmış. Yine bir tane T yazıyorum buraya. Bir tane T'yi buraya yazıyorum. Şöyle diyelim. A'nın bir tanesini kullandım. T'nin bir tanesini kullandım diyelim. Üçüncüsü için de yine A gelecekmiş. O halde şöyle A'yı da niye, ne yapıyorum? Yine çiziyorum. Geriye kaç tane kaldı? Hatta şurada da zaten yapmışız. A'yı çizdik, T'yi çizdik, A'yı çizdik. Dolayısıyla kaç tane kaldı burada? bir, iki, üç, dört tane kelimemiz kaldı. Dolayısıyla şurası, buranın yeri sabit mi? Evet, sabit olduğu için burada ne yapmıyoruz? Hiçbir şekilde e, ne kullanmıyoruz? Tek, tekrarlı permütasyon kullanmıyoruz. E, geri kalan için bunları kullanacağız. O halde dört tane kaldığı için şuraya ne diyebilirim? dört tane kullanabilirim. Buraya üç tane kullanabilirim. Buraya iki tane ve buraya da bir tane olmak üzere burası kaç farklı şekilde olacaktır? dört faktöriyel şeklinde olacaktır. O halde istenen durumumuz nedir buradan? dört faktöriyeldir.
Sonuç itibariyle istenen bölü tüm durum olasılığı vereceğine göre istenen durumumuz nedir? Burada dört faktöriyel, tüm durumumuz nedir? yedi faktöriyel bölü iki faktöriyel çarpı iki faktöriyel. Buradan da sonucumuz iki bölü yüz beş olarak bulunacaktır. Şeyma kelimesinin harflerinin yerleri değiştirilerek anlamlı ya da anlamsız beş harfli kelimeler ayrı ayrı kartlara yazılıp bir torbaya atılıyor. Torbadan bir kart çekildiğinde e, üzerinde yazanın yazan kelimenin Y harfi ile başlama olasılığı kaçtır diye söylemiş. Şeyma sözcüğünde görüldüğü üzere beş tane ne vardır? Harf vardır. Bu beş harfli beş harf ile oluşturabileceğim tüm kelime sayısı için ne diyeceğim? Öncelikle şöyle beş tane ne çiziyorum? Kelime, e, harf çizgi çiziyorum. beş tane çizdikten sonra buraya ben beş tanesini kullanabilirim. Buraya dört tanesini kullanabilirim. Buraya üç tanesini, buraya iki tanesini ve buraya da bir tanesini. O halde Şeyma sözcüğündeki bu beş harf ile toplamda beş faktöriyel şekilde ne yapabilirim? Kelime oluşturabilirim. Gelelim ikinci duruma. İkinci durum için ne diyorum? Bizim için istenen durum aslında. İstenen durum nedir? Yine beş tane harfimiz olacak. Ee, seçtiğimiz, bulduğumuz sözcüğümüz ne ile başlayacakmış arkadaşlar? Y harfi ile başlayacak. Y harfi ile başlayacaksa buraya ne diyeceğim? Bir tane diyeceğim. Yani o da zaten Y harfi. Y harfini kullandığımız için geriye kaç tane kalacaktır? iki burada, iki burada. Toplamda dört tane kalacaktır. O halde burası dört olacaktır. Şurası üç olacaktır. Şurası iki olacaktır. Şurası bir olacaktır. Demek ki burası da ne oluyor arkadaşlar? Y harfiyle başlayan kelime sayımız ise dört faktöriyel olarak bulunacaktır. Yani e, tüm durumumuz beş faktöriyel olacak. İstenen durumumuz dört faktöriyel olacak. O halde istenen bölü tüm durum dört faktöriyel bölü beş faktöriyel. Buradan da sonucumuz bir bölü beş olarak bulunacaktır. A, B, C, D, E, F, G kümesinin beş elemanlı alt kümeleri seçiliyor. Bu alt kümelerinin içerisinde A ve B olup C'nin olmama olasılığı nedir? Öncelikle e, ne diyorum? A, B, C, D, E, F, G varsa kaç tane var burada eleman sayısı? Toplamda yedi tane var. yedi elemanlı bir e, bu kümenin beş elemanlı neyi, ne, neyini seçiyorum? Alt küme sayısını seçeceğim. Hiçbir koşul olmadan yedi e, elemanlı bir kümenin beş elemanlı alt kümesi ne olacaktır? yedinin beşli kombinasyonu şeklinde seçilecektir. Bu bizim için tüm durumdur. Peki istenilen durum nedir? Bizde e, şartlı A ve B e, olacak diyor, C olmayacak. Şimdi toplamda kaç e, elemanlı olacak? Bu beş elemanlı olacak. Şöyle çizelim. beş elemanlı. Dolayısıyla diyor ki bize bunun içerisinde diyor C olmayacak. C olmayacaksa şurada A, B, C, D, E, F, G diyorum. C'nin üstünü ne yapıyorum? Direkt çiziyorum arkadaşlar.
C yok. O halde B, e, başka ne diyor burada? A ve B var. A ve B demek ki şu beş elemanlı şeyin içerisinde vardır. Demek ki ben buradan A ve B'yi ne yapmış oluyorum? Kullanmış oluyorum. Geriye kaç tane kaldı? D, E, F, G olmak üzere toplamda dört tane elemanımız kaldı. Demek ki ben bu dört elemanın e, içerisinde kaç tane seçmem lazım? Görüldüğü üzere üç tane var. dört elemandan üç tanesini seçmem gerekecektir. Yani dördün üçlü kombinasyonu şeklinde olacaktır bu da. Bu bizim için nedir? İstenen durumdur. Peki tüm durumumuz neydi? Üstte de bulduğumuz gibi yedinin beşli kombinasyonu olacaktır. Peki olasılık nedir? Olasılık istenen bölü tüm durumdur. İstenen durum nedir burada? İstenen durumumuz dördün üçlü kombinasyonudur. E, tüm durumumuz ise yedinin beşli kombinasyonu olacaktır. Buradan da sonucumuz dört bölü yirmi bir olarak bulunacaktır. Erdal kelimesinin harflerinin yerleri değiştirilerek elde edilen beş harfli kelimelerden biri seçildiğinde bu kelimenin tam ortasında A harfinin olma olasılığı nedir? Öncelikle burada beş tane ne var? Harf var. Bu, bu beş harf ile yazabileceğim tüm kelime sayısı için ne demem lazım? beş harfli dediği için şöyle beş tane ne çizeceğiz? E, çizgi çekeceğiz. Çizgilerimizi çektikten sonra arkadaşlar şöyle benim burada beş tane harfim olduğu için buraya beş tane kullanabilirim. Buraya dört tane, buraya üç tane, buraya iki tane ve buraya bir tane. Yani e, hiçbir koşul olmadan bu beş e, harf ile toplamda beş faktöriyel şekilde ne yazabilirim? Kelimeyi yazabilirim. Bu benim için nedir? Tüm durumdur. O halde tüm durumumuz nedir? beş faktöriyel olarak bulunur. Gelelim istenen duruma. Bize ne diyor burada? Seçeceğin kelimenin diyor tam ortasında. beş harfli ise şöyle ne diyeceğim? beş tane çizgimi çekiyorum arkadaşlar. Çizgimi çektikten sonra tam ortasında ne olacakmış? A harfi olacakmış. O halde A harfi burada. Yani şöyle bir tane bulunmuş olacak. A harfini ne yaptım? Kullandım. Geriye kaç tane kaldı? bir, iki, üç, dört tane harf kaldı. O halde dört tanesinin dördünü buraya kullanabilirim. üç tanesini buraya kullanabilirim. Buraya zaten bir tane kullanıyoruz ki o da zaten A harfi. Geri kalan iki tanesini buraya kullanabilirim ve geri kalan bir tanesini buraya kullanmış olacağım. Dolayısıyla dikkat edersem dört, üç, iki, bir şeklinde devam ediyor. O halde istenen durumumuz ne olacaktır? dört faktöriyel olacaktır. dört faktöriyel dedik. Geri alalım şöyle. İstenen durumumuz ne olacaktır? dört faktöriyel olacaktır. Bundan sonrası için ne yapıyoruz? İstenen bölü tüm durumdur. İstenen durumumuz dört faktöriyel, tüm durumumuz beş faktöriyel. O halde sonucumuz bir bölü beş olarak bulunur.
Çiğdem kelimesinin harfleri kullanılarak üç harfli e, harfleri farklı kelimeler yazılıyor. Bu kelimelerin E ile başlama olasılığı nedir? Öncelikle çiğdem kelimesine bakalım. Toplamda kaç tane harf var? altı tane harf vardır. Bize diyor ki üç harfli kullanacaksın diyor. Şöyle üç harfli kullanacağız. Demek ki üç harfli ne yapacağız? Kelime üreteceğiz. Çiğdem kelimesinde hiçbir koşul olmadan üç harfli kaç tane kelime yazabilirim? E, toplamda altı tane olduğu için şuraya altı tane e, harf yazabilirim. Şuraya beş tane yazabilirim ve şuraya da dört tane yazabilirim. Yazılan e, kelimelerden e, ne diyor bize? E ile başlama olasılığı. Yani şöyle diyelim, bu bizim için nedir? Tüm durumdur. Yani altı çarpı beş çarpı dört bizim için tüm durumdur. Yazılan kelimelerden, kelimelerden E ile başlayanları bulalım burada. E ile başlayanların için şöyle üç harfli yazacağız yine. üç harfli kelime yazacağız. E, E ile başlayacaksa demek ki şurada sadece bir harf kullanacağız. O da zaten ne olacaktır? E olacaktır. Dolayısıyla E'yi ne yaptık? Kullandık. Geriye kaç tane kelime harfimiz kaldı? Toplamda beş tane kaldı. E, dolayısıyla buraya beş tane diyeceğiz. Buraya da dört tane diyeceğiz. Yani istenilen durum ne olacaktır buradan? beş çarpı dört olacaktır. O halde sonuç e, ne olur buradan? E, tüm durum bölü istenilen durum. Tüm durumumuz burada altı, e, pardon istenilen durum bölü tüm durum, istenilen durumumuz beş çarpı dört olacaktır. Tüm durumumuz ise altı çarpı beş çarpı dört olacaktır. Buradan da sonucumuz bir bölü altı olarak çıkacaktır. Kelebek sözcüğündeki her bir harf ayrı ayrı yedi karta yazılıp bir torbaya atılıyor. Kaç karta yazılıyormuş? yedi tane karta yazılıyormuş. Çekilen kart geri torbaya bırakılmaksızın torbadan ard arda üç kart çekiliyor. Ve çekilen kartlar çekiş sırasına göre sağdan sola, sola, e, sola doğru pardon soldan sağa doğru yan yana diziliyor. Bu dizilişte bek sözcüğünün oluşma olasılığı nedir diye söylemiş bize. Önce kelebek kelimesine bakalım. E, kelebek kelimesinde görüldüğü üzere kaç tane harf vardır toplamda? yedi tane harf vardır. Burada yedi harfin içerisinde K kaç tane geçiyor burada? iki tane K var. E, ondan sonra E harfi üç tane var. L harfi burada bir tane var ve B harfi burada bir tane var. O halde toplamda kaç tane harfimiz vardır? yedi tane harfimiz vardır. Bize ne diyor? E, soldan sağa doğru bek kelimesi. Yani demek ki bir sıra var burada. B, E, K şeklinde bir sıralamamız olacaktır. Dolayısıyla B harfinden kaç tane var? Bir tane. Toplam kaç tane harf var? yedi tane.
B'nin gelme olasılığı ne olacaktır buradan? bir bölü yedi çarpı diyeceğiz. E'nin gelme olasılığına bakalım. E'den kaç tane var? üç tane. Toplam kaç tane var? yedi tane. Dolayısıyla E'nin gelme olasılığı ne olacaktır buradan? üç bölü altı olacaktır. Çarpı diyeceğiz. K'ya bakalım. Kaç tane K vardır burada? iki tane K var. Toplam ise yedi tane harfimiz vardır. Dolayısıyla K'nın gelme olasılığı buradan da kaç olarak bulunacaktır? iki bölü, iki bölü beş olarak bulunacaktır. Sonuç itibariyle bunların hepsini çarpmış olacağız.